Hazreti Ali Aleyhisselam'a gelip sorarlar, derler ki ey Ali, devletin dini olmalı mıdır? Hazreti Ali yanıt verir, der ki dinsiz devlet olur mu? Dinsiz bir devlet düşünülebilir mi? Burada İmam Ali Aleyhisselam'ın kastettiği din hangi dindir? Kendisi sorar. Yani soruyu soran kişi Hazreti Ali'ye der ki o zaman bu devletin dini İslam mı olmalıdır? Hazreti Ali hayır der. Peki ya der, ne olmalıdır o zaman devletin dini? Der ki devletin dini adalet olmalıdır. Devletin dini adalet olmalıdır. Eğer adalet olmazsa zaten orada İslamiyet'ten veya herhangi bir inançtan bahsetmek mümkün değildir. Bu sebeple Hazreti Ali Aleyhisselam dinsiz devlet olmaz derken aslında ilkesiz devletin ayakta kalamayacağından bahsediyor. Nice devletleri Müslüman olmamalarına, İslam dinine tabi olmamalarına rağmen adaletli yöneticileri vesilesiyle Allah izzete ulaştırmıştır. Onları şerefli kılmıştır. Devletlerini bereketli kılmıştır. Adaletli yöneticilerinden dolayı. Ve nice devletler vardır ki adaletsiz yöneticilerinden dolayı Müslüman olmalarına rağmen, namaz kılmalarına, oruç tutmalarına, Kur'an okumalarına rağmen o ülkelerden bereketi almıştır, izzeti almıştır. O toplulukta yaşayan halkın da izzetten yoksun bir şekilde yaşamasına sebebiyet vermiştir. Dolayısıyla adalet bir ülkenin olmazsa olmazlarının en önemlisidir. Bakın bir örnek vereceğim size. Bir gün adamın bir tanesi bir tane tavuk keser. Tavuğu kestikten sonra tavukçunun yanına gider. Tavukçuya der ki ben bu tavuğu kestim, baş bedeninde değil. Ve ben bunu akşam yiyeceğim bir hale getirmek istiyorum. Senden ricam bunun işte tüylerini yol, bunu parçala, yenmeyecek kısımlarını ayır. Benim çarşıda işim var. Dönüşte de senden bu tavuğu alırım. El emeği neyse de sana veririm der. Tavukçu da alır, hay hay der. İstediği şekilde tavuğu hazırlar. Aradan kısa bir süre sonra o bulundukları şehirdeki kadı, yani hakim, yani yönetici tavukçunun yanına gelir. Der ki tavukçuya elinde tavuk var mı? Tavukçu der ki yok. Kalmadı. Der ki işte burada var bir tane tavuk. Kesilmiş, parçalanmış, hazırlanmış, akşam yemeğe uygun. Tavukçu der ki var ama bu benim değil. Durumu anlatır, bunu bir başkası getirdi, birazdan gelip benden alacak der. Kadı der ki ben bunu alıyorum. Eğer o kişi senin yanına gelip derse ki tavuğum nerede? Ona de ki tavuk kanatlandı uçtu gitti. Seni şikayet edecek olursa zaten benim yanıma gelecek şikayete, o zaman ben bu işi çözerim der. Koskoca kadı, şimdiki vali, yönetici, senin ona karşı çıkma ihtimalin var mı? Senin yöneticiye iki kelime karşı çıkman demek, senin o dükkanı artık işletememen demek. Senin orada barınamaman demek. Hay hay diyor, kadı alıyor tavuğu gidiyor. Aradan kısa bir süre sonra Tavuğun sahibi geliyor, diyor ki hani benim tavuğum? Adam da tıpkı kadının kendisine söylediği gibi senin tavuğun canlandı, kanatladı, uçtu gitti. Ya der, olur mu öyle şey? Ben tavuğun başını kesmiştim. Tavuk ölüydü. Bu tavuğun canlanıp kanatlanıp uçma ihtimali var mı? Yok. Yok der. İstersen git kadıya şikayet et. Der ki seni kadıya şikayet edeceğim. Yürü benimle kadıya gidiyoruz. Kadı aramızdaki bu problemi çözer. Çünkü kadı düşüncesi nedir? Hakim düşüncesi nedir? Ben oraya gittiğimde orada adalet tesis olacak düşüncesi var. Böyle olması lazım. Yolda giderlerken bir Yahudi ile bir Müslümanın kavga ettiklerini görürler. Bu tavukçu dükkanının sahibi bir hayır işleyeyim der. Bu ikisini ayırmaya çalışır. Kavga eden bu iki kişiyi ayırmaya çalışırken istemeden parmağı Yahudinin gözünü patlatır. Gözünden kanlar akmaya başlar ve bu Yahudi acılar içerisinde kıvranır. Bu tavukçu dükkanının sahibini de yakalar, der ki ben seni kadıya götüreceğim. Zaten kadıya gidiyorlardı. Bu sefer tavukçu dükkanının sahibi korkmaya başlar. Bir tarafta o uçan tavuk meselesi var. Bir tarafta gözü çıkan Yahudi var. Yolda giderlerken eyvah der, benim başıma neler gelecek düşüncesiyle ellerinden kaçar, kurtulur, kaçmaya başlar. O kaçarken diğerleri de bunu kovalarlar, camide sıkıştırırlar. Camiden içeriye girer, cami avlusundan bakar, kaçacak yeri yok, minareye girer. Minareye girince tabi cemaat de onun arkasından koşuyor. Minarede en tepe noktaya çıkar. Arkasından kendisini yakalamaya gelenlere yakalanmamak için o korkuyla minareden aşağıya atlar. Minareden aşağı atladığı sırada oradan geçen yaşlı bir adamın üzerine düşer. Yaşlı adam ölür ama tavukçu hayatta kalır. Bu sefer o yaşlı adamın oğlu da bu tavukçuyu yakalar. Az önceki adamlarla beraber kadının huzuruna giderler. 3 tane problem var. Bir, başını kestiği, emanet aldığı tavuğu canlandı uçtu diyerek o tavuk sahibiyle bir problemi var. Gözünü oyduğu Yahudi ile bir problemi var. Bir de canını aldığı o yaşlı adamın evladıyla bir problemi var. Ancak kadı daha bütün bu meselelerin başında adaletsiz bir insan olduğunu hissettirmiş ve demiş ki sen benim dediğimi yaparsan ben de senin yanında olurum. Yani o makamda oturan vali, yönetici, elinin altında olan insanlar kendisine tabi oldukları müddetçe onları korumak için her türlü hukuksuzluğu işleyeceğini zaten ifade etmiştir. Der ki tavukçuya merak etme, ben buradayım. Kadı benim, hakim benim. Şimdi bu üç meseleyi çözeceğim. Der ki şimdi meseleleri teker teker alalım. Tavuğun sahibi gelsin, anlat derdini. Ben der tavuğun başını kesmiştim, ona parçalaması, tavukçuya parçalaması için bıraktım. Geri döndüm, bana dedi ki tavuk canlandı, kanatlandı, uçtu. Sen der Müslüman mısın değil misin? Der ki Müslümanım. O zaman Kur'an-ı Kerim'i hiç mi okumadan mı? Bismillahirrahmanirrahim. Allah için söylüyor. Yuhyil izame ve hiye ramim.
Kemikler çürümüş olsa da Allah onları diriltmeye kadir mi değil mi? Der ki kadir. İşte Allah onları diriltti, tavuk da uçtu. Eğer iman ediyorsan bunun gereği budur. Ama Müslüman değilsen ona göre hüküm vereceğim der. Yok yok der, ben Müslümanım, tavuktan vazgeçiyorum, beni af. Yahudi gelir, durumu anlat der. Biz der kavga ediyorduk, gözüme soktu. Der ki hüküm el aynu bil ayn ve sinnu bis sin. Göze göz, dişe diş. Ama sen Yahudisin. Yahudi olduğun için zımmisin. Zımmilerin hükmü Müslümana birse Yahudi'ye yarımdır. Dolayısıyla Müslüman olsaydım ben de sana diyecektim ki tavukçunun sen de bir gözünü patlat. Ama senin hükmün yarım olduğu için önce bu Müslüman senin diğer gözünü de patlatsın, sonra sen onun bir gözünü patlatırsın der. Der ki Yahudi yok, ben vazgeçiyorum, ben bu gözümle kalayım, sizi terk ediyorum der. Yahudi de oradan gider. Üçüncü adam gelir. Babası hani minareden düşünce vefat eden adamın oğlu. Der ki bu adam minareden atladı, babamın üzerine düştü, babam vefat etti, adam yaşıyor, ben hakkımı istiyorum. Der ki doğrudur. El aynu bil ayn ve sinnu bis sin. Senin babanın başına ne geldiyse senin de bu adama yapma hakkın var. Bu adamı biz minarenin dibine getireceğiz. Sen de minarenin tepesine çıkıp bu adamın üzerine atlayacaksın. Öyle şey mi olur der. Ya sağa sola giderse, ya hareket ederse, ya ben düşerken ölürsem. O der benim problemim değil, o senin problemin. Yok der, ben de o zaman hakkımdan da vazgeçiyorum, beni bırakın der. Adam bu üç meseleyi çözer. Üç meseleye muhatap olan tavukçu bu üç meseleden de ne çıkar? Haklı çıkar. Bak haklı çıkar. Ne alnı yarılmıştır, ne kendisine zarar gelmiştir, ne maddi bir zarar görmüştür. Bütün bunlara ek olarak valinin de, yani kadının da gözüne girmiştir. İşte böyle bir yönetimin olduğu bir ülkenin az önce Peygamber Efendimizin hadisi gereği izzete ulaşma, berekete ulaşma, huzura kavuşma, ilerleme ne teknolojide, ne bilimde, ne ahlakta ilerlemesi mümkün değildir. Çünkü Allah bizatihi adaleti emretmiştir. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba. Hem adaleti emretmiş, hem iyiliği emretmiş, hem de neyi emretmiş? Akrabalara yardımı emretmiş. Allah bizleri adaleti ikame eden kullarından eylesin. Sallu ala Muhammed ve ali Muhammed.
Allahümme salli ala Muhammed
Ve ali Muhammed.